Herkese merhaba. Bugün baştan aşağıya yenilenen Watsons Cevahir mağazasında sizlerleyim. Gelin hep beraber detayları keşfedelim. Burası inanılmaz güzel olmuş, inanılmaz albenili. Daha fazla dayanamıyorum, hadi gezelim. <laughs> Rengarenk, rengarenk, her yer rengarenk. En eğlenceli standlardan biri olmuş, bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Revlon. Revlon'un en çok fondötenlerini seviyorum ve e, rujları çok güzel. Hemen bir tane fondöten alıyorum. Ben Real Techniques'in bu fırçalarını daha önce hiç görmemiştim. Koleksiyon ürünüymüş. E, yeni çıkmış bunlar. Bunu hemen çantama atıyorum. Stand gerçekten harika olmuş. Ürünlerin nerede olduğu tek tek belli. En sevdiğim birkaç tanesini alayım. Kırmızı ruj serisi harika. Burası Makeup Studio by Watsons. Burada isterseniz makyaj uygulaması yaptırabilirsiniz, isterseniz makyaj eğitimi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda kendimi kaybetmiş durumdayım. Çocuklar gibi mutluyum. Rengarenk oje seçeceğim. Beni gömün. beş saat sonra görüşürüz. Buralar hep saç bölümü. Boya bölümü buradan böyle devam ediyor. Buraya böyle bir cihaz koymuşlar. Diyor ki izin ver sana yardımcı olayım. E hadi peki diyorum ben de ve üzerine basıyorum. Renkleri seçiyorsunuz ve o renklerin ışıkları yanarak size kılavuz oluyor. Tata! Hop geri geliyorum. Çünkü sadece saç boyaları yok. Bunları hemen görüyorum. Beyazlarınızı kapamak için saç maskaraları ve renkli saç boyaları var. Burası saç, burası saç. Boydan boya her yer saç ürünleriyle dolu. Kişisel bakım ürünleri ihtiyaçlarınız için buraları geziyorsunuz. Bu arada bu elimdeki lollipop değil, toka. <laughs> Naturals by Watsons ürünlerinin tamamını bu reyonda bulabilirsiniz. Ürünlerle ilgili bilgi alabilirsiniz. Ürünleri deneyip test edebilirsiniz. Sayın yolcularımız, Watsons cilt bakım tesislerine hoş geldiniz. <laughs> Burası cilt analiz bölümü. Burada bu cihazla üç dakikada kendi cilt tipinizi öğrenebilirsiniz. Cilt analizinizi ücretsiz olarak yaptırabilirsiniz. Böylece doğru ürün tercihinde bulunabilirsiniz. Benim en sevdiğim bölüm, biliyorsunuz çok sağlıklı besleniyorum. Ee, çeşitli yağlar var, besin takviyeleri var, bitki çayları var. Ee, diyet ve atıştırmalıklar, sağlıklı atıştırmalıklar var. Aynı zamanda ilk kez görüyorum sebze bıçağı var.
Hepsi benim olsun. Burası da ev dekorasyon bölümü. İçerisinde her şey var. Önlükler, tepsiler, saatler, fırın eldivenleri, şemsiyeler. Burnuma yapıştırmak istiyorum. Burası da müşteri hizmetleri. <laughs> Size nasıl yardımcı olabilirim? Efendim? Watsons kart işlemlerinizi kolayca halledebilirsiniz. Telefonunuzun şarjı mı bitti? O zaman hemen şu kutuya koyuyoruz. Şifrenizi giriyorsunuz ve istediğiniz kadar alışveriş yaparken telefonunuz şarj oluyor. Hediye paketi mi lazım? Hemen halledelim. <laughs> Yalnız kendimi paketlemek istiyorum. Rengarenk mesaj panosu. Müşteriler burada istedikleri çok tatlı mesajlarını buraya yazıyorlar. Gururlu kalbim sana Watsons'lı günler diler. Çalışanlar çok tatlı demişler. <laughs> Harika. Hanımefendi panoyaydı.